Herkese merhaba, Pijama Yoga'ya hoş geldiniz. Ben İlkyaz. Biliyorum hava çok sıcak ve ben tabii ki buna da uygun bir başlıkla buradayım. Bugün iki tane serinleten nefes tekniği anlatacağım. Biri Sitali nefesi, öbürü Sitkari nefesi. Peki bu nefes teknikleri gerçekten işe yarıyor mu? Evet, yarıyor. Şaşırtıcı bir şekilde işe yarıyor. Özellikle böyle sıcak yaz havalarında veya ateşin varken beden ısını düşürmene yardımcı olduğu için güzel bir serinlik, bir ferahlık hissi yayılıyor. Ben iki nefes tekniğini de anlatacağım. Sen hangisi sana uygunsa onu uygulayabilirsin. İstediğin her yerde, istediğin her zaman yapabilirsin. Hatta bugünkü çalışmayı da istersen bağdaşta yap, istersen koltuğunda, sandalyende rahat rahat otururken yap. Bu iki nefes tekniğinde de nefesi ağızdan alıp burundan vereceğiz. Uygulaması anlatmasından çok daha kolay. Şimdi göreceğiz hep beraber. Önce Sitali nefesiyle başlayalım. Şimdi dilimizi hepimiz kıvıramıyoruz. Bu bazılarımız için mümkün, bazılarımız için mümkün değil ki ben bu ikinci gruptayım, dilimi kıvıramıyorum. İki türlü de bu nefes tekniğini uygulayabiliyoruz. Şimdi dilini kıvırabilenler dilini kıvırarak ağzından dışarı çıkarsın ve alt dudağının üstüne yerleştirsin. Eğer dilini kıvıramıyorsan sadece dilini dudağının üstüne bırakarak dışarıda tut. Gibi. Dili kıvıramayanlar özellikle çok fazla üst dudağı da dilin üzerine bastırmasın ki sanki orada bir boşluk oluşuyormuş, kıvırıyormuş gibi minik bir alan yaratalım. Ve dudakları da yuvarlayalım sanki O harfini söylermiş gibi. Süper. Şimdi başlamadan hemen önce bedenimizdeki nefesi boşaltalım ve ağzımızdan o boşluktan derin bir nefes, derin olmasına gerek yok, güzel bir nefes alalım. Kapa ağzını, şimdi burnundan ver nefesini. Harika. Tekrar al nefes. Kapa ve burnundan ver. Bir kez daha. Harika. Şimdi buna bir varyasyon sunacağım. Eğer dilini dışarıda tutarken çok rahat edemiyorsan, bunu özellikle dilini kıvıramayanlar için söylüyorum ki ben mesela çok rahat edemiyorum. Dilin ucunu alt dişlerinin gerisine dokundurabilirsin ve bu sayede dilini içeride tutarak da aynı nefesi uygulayabilirsin. Bir de böyle deneyelim. Dili ucunu koy arka dişlerin arasına, nefesini boşalt. Alt dişlerinin arkasına nefesini boşalt ve al nefes. Burnundan ver. Yine dudaklarını yuvarlamayı unutma. Bir kez daha. Tekrar.
Süper. Orada o içeride o serinliği hissediyor olman lazım. Şimdi sitali nefesi bu. Bir de sitkari nefesi var. Sitkari nefesinde de dudağı yuvarlamıyoruz, dili kıvırmakla uğraşmıyoruz. Dişleri birbirine değdirerek dudakları hafifçe aralıyoruz. Sanki böyle zoraki bir şeye gülüyormuş gibi. <laughs> Evet. Ve burada nefesi alırken dişlerimizin arasından geçmesine izin veriyoruz ve tekrar ağzı kapatarak nefesi burundan veriyoruz. Hadi bir böyle deneyelim. Boşalt nefesini ve al. Tekrar. Bir kez daha deneyelim. Süper. Şimdi bunun için de bir varyasyon önereceğim. Eğer denemek istersen dilinin ucunu üst dişlerinin gerisine dokundurarak bu nefes tekniğini yapabilirsin veya belki dilini geriye kıvırarak dilinin altı damağına değecek şekilde de aynı nefesi yapmaya çalışabilirsin. Bir de böyle deneyelim. Hazır olduğunda tekrar omurganı da dikleştir, kendini öne bırakma, omuzlarını rahatlat. Nefesini boşalt ve al nefes. Tekrar. Tekrar. Evet, nefesi boşalt. Süper. İşte sitali ve sitkari nefesleri. Bunlardan hangisi sana daha rahat geldiyse istediğin nefesi uygulayabilirsin. Hangi varyasyon hoşuna gittiyse onu uygulayabilirsin. Şimdiden böyle tatlı bir serinliğin de yayılmaya başlamış olması lazım. Şimdi birkaç dakika için istediğin nefesi istediğin şekliyle al. Beraber bir süre bu nefes tekniğini uygulayalım. Hazırsan nefesini boşalt ve al nefes, başla. Nefes almaya devam et. İstersen gözlerini kapatabilirsin. Rahatlat omuzlarını. Nefes alışverişin devam etsin. Çok fazla derin nefes alamıyorsan kendini derin nefes almak için zorlama. Daha kısa nefesler de alıp verebilirsin. Alıştıkça bunu uzatırsın, derinleştirirsin. Vücudunda kasmadığına emin ol, yüz kaslarında rahat olsun ve sakin ve rahat bir şekilde nefesine devam et.
Hadi bir 3 kez daha. Ve son kez. Nefesini boşalttıktan sonra gözlerin kapalıysa yavaşça gözlerini aç. Bu nefes tekniklerini sıcaktan bunaldığın zamanlarda da ateşin varken de ne zaman istersen istediğin gibi uygulayabilirsin. Umarım bir işe yarar. Yorumlarını merak ediyorum. Bu çalışmayı sevdiysen, faydalı bulduysan başkalarıyla da paylaş lütfen ve videoyu beğendiysen beğenmeyi, yorum bırakmayı unutma. Ve eğer henüz abone olmadıysan kanalı desteklemek için Pijama Yoga'ya da abone olabilirsin. Klasik kapanışımız için omurganı dikleştir, al derin bir nefes, kollarını gökyüzüne gönder. Ver nefes, avuçlar birleşsin, baş parmaklar kalp bölgene yerleşsin. Tekrar derin bir nefes al ve nefesini boşaltırken gülümse. Namaste.